Türkiye'deki habercilik anlayışında iyileştirme yapılmasını öngördüğümüz konu nedir? Sektör adayı arkadaşlarımızı neler bekliyor?
İkili bir soru bu galiba. İlk, e, iki genel habercilik anlayışıyla ilgili bir soru. Bir, e, sıkıntı var mı diye soruyorsunuz herhalde. E, şimdi şöyle, aslında teknoloji geliştikçe habercilik de biraz evrildi, değişti. E, şimdi biz eskiden, daha da eskiden ajanslar vardı. Şimdi muhabirler var ve, e, haber kaynağı aslında muhabir oluyor çoğu zaman ama, e, şimdi işte cep telefonları devreye girdi. Her yerde herkes, e, muhabir olabildi, herkes kom-, kameraman olabildi. Dolayısıyla, e, haber kaynağı çok genişledi. E, ama bir yandan da yanlış ve yalan haberler de çok fazla, e, dolaşıma sokulmaya başlandı. Dolayısıyla bugün, e, düzeltilmesi gereken bir şey şu olabilir. E, bizde hep birinci ilke şudur: bir haberi teyit etmek önemlidir, kaynağından doğrulatmak önemlidir. Bir muhabir eğer gördüyse onun, e, anlatımı çok önemlidir, onun ifadeleri çok önemlidir. E, ama işte, e, dijital mecralarda o doğrulama sağlama çok fazla yapılmıyor. Yanlış yalan bilgiler çok fazla ortada dolanıyor, bu tarz enformasyon çok yoğun. E, işte onun sıkıntısını yaşıyoruz çoğu zaman. E, diyelim ki bir son dakika gelişmesi oluyor. E, diyelim ki bir patlama var. E, herkes diyor ki iki ölü, beş ölü, on ölü falan. Sonra diyorlar ki, e, N T V ölü var demiyor. Niye demiyorsunuz? E, niye haberiniz yok mu? Orada ölü varmış vesaire falan gibi böyle olumsuz eleştiriler alıyoruz. İşte oradaki bizim amacımız, biz de, e, doğrulatmaya çalışıyoruz. Burada resmi makamların ne dediği çok önemli. Orada gerçekten bir muhabirimizin olup o konuyu kendi gözleriyle teyit etmesi çok önemli. Dolayısıyla, e, şu andaki sıkıntımız bu olabilir. Böyle siyasal ve, e, siyasal sorunları bir kenara iterek bu soruyu cevapladım. E, bunu da altını çizeyim.